Allah'ım bütün ölmüşlerimize, ana babalarımız başta olmak üzere ecdadımıza, şehit ve gazilerimize, bütün atalarımıza, ecdadımıza gani gani rahmet eyle. Ameliyat masalarında senden şifa bekleyen, bütün hastanelerde, evlerinde tedavi gören hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Ehli imana rahmet eyle ya Rabbi. Dünyada yaşayan şu andaki bütün Müslümanlara izzet ver ya Rabbi. Vahdet ver ya Rabbi. Muhabbet ver ya Rabbi. Evlerimize güzel geçim ver ya Rabbi. Hakkımızda hayırlı olanı ihsan eyle ya Rabbi. Oğullarımıza, kızlarımıza mutlu olacakları, güzel geçinecekleri hayırlı yuvalar kurmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin.
Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü yüklenmez. İnsana çalışmasından başka bir şey yoktur. Kuşkusuz çalışması da yakında görülecek ve sonra da karşılığı kendisine tam olarak verilecektir. En son varış kuşkusuz Rabbine olacaktır. Güldüren de, ağlatan da O'dur. Öldüren de, dirilten de O'dur.
Allah'ım, sen bağışlamayı ve affı seversin. Ne olur bizleri de affet. Bizleri görünür görünmez, bilinir bilinmez, sezilir sezilmez kazalardan, belalardan, depremlerden, afetlerden koru ya Rabbim. Amin.
Ey insanlar! Eğer öldükten sonra yeniden dirilme konusunda kuşkudaysanız, bilin ki biz sizi toprak, sonra nutfe, sonra alaka, sonra da şekli belirli belirsiz bir et parçasından yaratmış bulunuyoruz ki, size gücümüzü açıkça gösterelim. Biz doğmasını dilediğimizi belli bir süreye kadar rahimlerde tutarız. Sonra sizi bir çocuk olarak dünyaya getiririz. Sonra güçlü çağınıza ulaşmanız için sizi büyütürüz. Bununla birlikte kiminiz erken yaşta ölürken, kiminiz de ömrünün en düşkün dönemine ulaştırılır. Öyle ki bilirken bir şey bilmez olur.
Namazını kılana ve ona devam edene Allahü Teala 5 ikram verir. 1. Dünyada geçim derdi ondan kaldırılır. 2. Kabir azabından kurtulur. 3. Allahü Teala amel defterini sağ elinden verir. 4. Sıratı şimşek gibi geçer. 5. Allah onu hesaba sokmadan cennetine koyar.